Eyüzü billahi min racim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalemi ve ma Ma ente bi nimeti rabbike bi mecnun. Ve inne leke le ecran gayra memnunum. Ve inne ke le ala hulukin azim. Fesetubsiru ve yubsirun. Bi yekumul meftunum İnne rabbeke ve alemu bi mendalle dalle an ve huve alemu bil muhtedin. Fe la tuti'il Ve du le tuti'nu Ve la tuti'i kulle halafin hem Emmazim meşayim bi nemim. Menail lil <Sessizlik> hayri mutedin esim. Utullim en kane zamali ve beninim iza tutle aleyhi ayatuna kale esatirul evvelinim sadakallahu lazim subhan rabbike rabbil izzati amma yesifun ve selamun alel murselini ve rabbil alemin takabbal minni ve şefi merzani ve erham bi hürmetili fatiha